Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Ayrıca kanalımızda katıl butonu aktif edildi. Ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza katılmayı unutmayın. İyi seyirler. Yakından takip edilen bir altcoin analisti, Dogecoin, D O G E'in yukarı doğru yükselmeden önce kritik bir fiyat seviyesini aşması gerektiğini söylüyor. Analiste göre Polkadot D O T ve The Graph D, G R T, ralliye eşlik edebilir. Aşağıdaki teknik seviyeler fiyatlar için belirleyici olacak. Altcoin Sherpa, gerçek Dogecoin partisi, otuz beş sent bozulduğunda gerçekleşir. Altcoin Sherpa olarak bilinen takma adlı analist, Dogecoin'in acil direncini kırana kadar konsolide etmeye devam edeceğini söylüyor. Dogecoin, gerçek parti, otuz beş sent bozulduğunda gerçekleşir. O zamana kadar, sadece aralıklara bağlı kalır. D O G E'nin genellikle iki modu vardır, ölümüne boğa veya daha fazla sıkıcı aralık. Analiste göre D O T fiyatı şimdilik konsolide oluyor. Altcoin Sherpa ayrıca, birlikte çalışabilirlik blockchain'i Polkadot'un yerel kripto para birimi olan D O T'un sonunda fırlayacağını düşünüyor. Şimdilik, D O T'un konsolidasyona devam etmesini bekliyor. Analiste bir düzeltmenin şu anlık belirsiz olduğunu söylüyor. Kalkıştan önce tekrar otuz doların ortasına inip düşmeyeceğinden emin değilim. Sadece buralarda dolaşabilir ve ardından büyük hamleler yapabilir. Polkadot için bir sürü katalizör geliyor. Sırada Graph, G R T, var. Analizlerini paylaştığımız Altcoin Sherpa, blockchain verilerini endeksleyen ve düzenleyen bir platform olan The Graph'ı, G R T, yakından takip ediyor. Analiste göre G R T, uzun vadeli sahipleri için olumlu sinyaller veriyor. İşte teknik grafiği. G R T bazı birikim belirtileri gösteriyor gibi görünüyor. Güzel bir hacim geliyor. Pasif bir ticaret için burada ölçeklendirmeyi umursamıyorum. Unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.